Efendim Kayseri Pınarbaşı Halakaçayır köyünden Hacı Karakaya'nın oğlu İbrahim Karakaya 2. ayın 5'i 2025 tarihinde geçirmiş olduğu elim bir trafik kazası sonucu Hakk'ın rahmetine kavuştu. Geride acılı bir ana, baba, gözü yaşlı bir eş ve iki tane körpe yavru bıraktı. Bu okuyacağım ağıt hem sevenlerine hem de yakınlarına bir hatıramız olsun. Allah böyle acıları bir daha yaşatmasın. Gani gani rahmet olsun efendim inşallah.
Acı haberin ulaştı, tez geldi. Kaderinde bu da varmış beni bom. Ecelin ansızın koparıp aldı. Kaderinde bu da varmış beni bom. Vay kuzum, vay yavrum, oy kuzum. Kaderinde bu da varmış beni bom. Gül benzin sararmış solmuş beni bom. Vay kuzum, oy yavrum, vay kuzum. Melül mahzun koydun buran oğlumu, Bedriye kuzumda gözler yolumu, arkanda bıraktın iki kuzunu. Kaderinde bu da varmış benim oy kuzum, vay yavrum, vay kuzum. Arkanda bıraktın iki yavrumu, gül benzin sararmış solmuş benim oy kuzum, vay yavrum, vay kuzum.
Yaradan biliyor dünya işini, söyle nerelere vursun başını. Bir başına koydun melul eşini, kaderinde bu da varmış benim. Vay kuzum, oy yavrum, vay kuzum. Bir başına kaldı Rabiyan eşin, gül benzin sararmış solmuş benim. Vay kuzum, oy yavrum, oy kuzum. Kimse inanmadı bu hale şaştı. Babayın içine kora taş düştü. Anayın kolları döküldü düştü. Kaderinde bu da varmış benim. Oy kuzum, vay yavrum, vay kuzum. Babayın kolları döküldü düştü. Gül benzin sararmış solmuş benim. Oy kuzum, vay yavrum, oy kuzum. Aydın Emre kardeşlerin yanıyor. Fadıma Zeliha ağıt yakıyor. Kuzuların gözümüze bakıyor. Kaderinde bu da varmış benim. Oy kuzum, vay kuzum, vay yavrum. Yavruların gözümüze bakıyor. Kaderinde bu da varmış benim. Oy kuzum, vay yavrum, vay kuzum.
Görecek çok günün vardı daha, çifte kuzuların büyüyecek daha. Yaşın 29-30'du daha. Gül benzin sararmış solmuş benim om. Oy kuzum, vay yavrum, oy kuzum. Yaşın 29-30'du daha. Kaderinde bu da varmış benim om. Oy kuzum, vay yavrum, oy kuzum. Böyle değildi senle ahtımız, bizim de yaklaştı inan vaktimiz. Bizden yana helal olsun hakkımız. Gül benzin sararmış solmuş benim om. Oy kuzum, vay yavrum, oy kuzum. Bizden yana helal olsun hakkımız. Gül benzin sararmış solmuş benim om. Kaderinde bu da varmış benim om. Oy kuzum, vay yavrum, oy kuzum.